Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Crazy Craft videosuyla. Arkadaşlar Nether'dayım. Ya video çektim, 18 dakikalık video oldu. Ama videoda sıkıntılar olduğu için kapandı. Ve yeniden açtım. Şu an inşallah kapanmaz. Şimdi ben en son video kafası arıyordum. Gel gayrı senden de çıkmıyorsa. Yok. Bir tane çıkarttım ama ikinciyi çıkartmam lazım. Onu da çıkartamadım ya. İşte çıkarttım, geleceğim. Arkadaşlar sonunda iki tane kafa yaptım. Şimdi gayrı buradan gidebiliriz. Biyomu aramam lazım arkadaşlar. Hadi. Aha! Vallahi istediğim biyom. Tamam, bundan şimdi bizim ne toplamamız lazım? Bunları. Bundan 4 tane lazım. Emin olmak için bir tane crafting table yapayım da. Bakayım. Evet, bundan lazım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken eve gidip 4 tane toplamda 39 tane şey lazım bize. Bunları kolay, bunları hemencik yaparız. Şimdi eve gitmenin en hızlı yolu uçalım geldiğimiz yerden. Buradan geldik. Evet. Şöyle dönüyoruz. Şöyle. Şuralarda bir yerler. Oğlum yüklen gayrı. Vallahi uçmaktan gebereceğim. Tamam. Gidelim.
Bu ne oğlum? Oğlum bütün Wither iskeletleri burada lan. Tamam, şimdi arkadaşlar bize ne gerekli? Girelim, kalan malzemelere de bakalım. Heh. 4 tane elmas. Elmasım bir tane kalmış. Hemencik madenden bulup geleyim ben o zaman arkadaşlar. Şey etmeyelim onu buraya. Sıkıştırmaya çalışmayalım. Ve restonumuz da yetmiyor. Reston ve şeye kazıp geleyim. <clears throat> Tamam arkadaşlar, geldim. <clears throat> Buralarda madenler var. Tidrityum da bulacağızdır. Ya, madenimizi yapalım çıkalım. Bak orada tidrityum var. Onları alacağım. Hop şuradakileri de alayım. Arkadaşlar bitecek. Hemencik bitecek. Tamam, bundan sonra başka almayacağım. Gördüğüm elması da alayım şuradan. Aynen burada. Bize 4 tane lazımdı. 2 tane oldu. 2 tane daha lazım. Buluruz ya bu koca madenden. Aa, bu arada burayı da öğrenelim de. İyi madenmiş geliriz. Şimdi kaç tane oldu? 3.
Ya 50 kuruş istemek için gelen grup ya. Yok kardeşim 50 kuruş. 31 liram var. Şimdi arkadaşlar hemen burada yapayım ben. Hop şimdi. Buraya. Buraya. Buraya koy. Bir tane de buraya ve Nether yıldızımız oluyor. Ya. Oğlum crafting table'ını yanmasın lütfen. Başka yok çünkü. Şimdi hemencik bunu ortaya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Hop. Başka redstone istiyor. Abi, onu unuttum ya. Neyse arkadaşlar ben toplayayım. Burası da güzel madem. Buraya sonra gelelim. Buranın koordinatını alayım ben arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aziz Allah. Şimdi sonunda gerçeklik taşını yaptık arkadaşlar. Sonunda be. Şimdi madende toplayalım. Gerek kalan malzemelerde. Nasıl derseniz arkadaşlar. Gerçeklik taşı arkadaşlar kolaydır. Attın mı bitti. Burada ne istersen var abi. Evet. Birinci elmas bloğumuz. Ama yeter ama bakın ya. Allah Allah. Ne? Zaten Nether'da da iyi dayak yedim. Aa, Tidrityum da çıktı güzel. Bu arada bunların arasında çıkıyor Tidrityum da arkadaşlar. Böyle rahatça istediğimizi kazıyoruz. Benim adım Hoş. Bana genellikle böyle derler. Benim adım da Koki Kurabiye. Ya ananı senin var ya. Ananın ellerinden öpeyim. Namık Kemal mahallesinde yaşayan. Oğlum siz insan evladı değilsiniz ki. Siz İbnenin evladısınız.
Yürü git lan şuradan. Şurada maden yapmaya çalışıyoruz. Gel. Gelemiyor musun? Ben geleyim. Şimdi arkadaşlar uzay taşını da yapıp bitireceğiz. Hemencik. Bu biliyor hızlı oldu birazcık. Evet biliyorum. Şimdi bir tanesini dönüştürelim. 4 tane yetiyor zaten. Şimdi gelelim buraya. Nether Star'ımızı yapalım. Ona da alta gelelim. Ve Ender Pearl istiyor. Bir de Enderman'ı keseceğiz. Ben o zaman 4 tane Enderman bulup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda bitti be. Bir saattir bunun için uğraşıyorum. Şimdi hemencek Nether Star'ı orada. Altta aşağıda yapım var. Ve arkadaşlar bir günde 2 tane taş. Tamam. Ama bu madenden çıkmayacağım. Niye? Çünkü bereketli maden. Burada ben madenimi yapacağım arkadaşlar. Bakın her yerde titrityum var. Ve bir de kanalcılık özelliğiyle hızlı kırıyoruz. Geçenki bölümde yaptığımız karakter sayesinde elektro. Hop. Çiş deve. Kes lan sesini dava. Hop. Bayağı ama bereketli. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.